Çorum'un Sungurlu ilçesinde 6 yıl önce kaybettiği 60 yıllık eşinin mezarını sürekli ziyaret eden İbrahim Kayar, her 14 Şubat'ta ise eşinin kabrine kırmızı gül bırakıyor.
Eyledim, bağışladım. Saliyen Hazreti Adem'den bu yana bütün peygamberlerin, gelmişlerin, geçmişlerin, eshabelerin ruhuna hediye hibe eyledim, bağışladım. Rabbim taksiretlerini mağfiret eyleye. Ruhu şad olsun, mezarı cennet bahçesi olsun, Allah razı olsun. Ben de zaman zaman yanına varacağım. Allah ne zaman gelirse kabul ederse. Amin. Annem çocuk üstüne vefat etti. Üç erkek kardeş, bir de bacımız kaldı. Ben o zaman annemin vefat ettiğinde 17 yaşındaydım. Babam dedi ki, ben sizin üstünüze dedi, analık getirmem dedi. Seni evereyim dedi. Bizim de eskiden öyle almış almamış, şu olmuş görmüş yok. Biz o everdi beni. O benim hanımım 25 yaşındaydı. Ben 18 falan o yaştaydım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu semed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. 60 sene, 60. Ben 80 yaşındayım. O benden, burada yazılısına bakma. Çocuklar büyüyünce nüfus kağıdı yoktu. Alırken dedi ki nüfus kağıdı. Bu dedi senden bir iki yaş şey diyeyim dedi. Olmaz dedi. O benden, o 25 yaşındaydı bana geldiğinde, ben 17-18 yaşındaydım. Bir günde hatırını koymadım. Sen böyleysin de ben böyleyim diye. O kadar birbirimize saygımız geçti yani. O zaman herhalde olmuştur ufak tefek yani. Ama bu zamanda şimdi gelince acısı daha fazla oluyor gidince. Duamı okuyorum, ona söylüyorum diyeyim işte, karıştırıyorum mezarını. Aklıma gelenlerden konuşuyor, kendi kendime <laughs> söyleniyor. İşte onun için benim bir taşkınlık işim olmadı. Hatta da derdi ki Allah benim ömrümden sana olsun derdi. Bu kadar şeyde keşke de demeseydi. Ben ondan evvel gitsem daha iyiydi yani de. O Allah'ın bir kimsenin bir soluğu bir gün ileri bir gün ileri gitmez.
Peki neyden dolayı vefat etti yengem?
Bu bir azami hastalığına yakalandı. Hastalandı yani.
Geliyorum eve. Gelmez olur mu? Her zaman buraya geliyorum. Çünkü benim kardeşlerimi bu yani kendi öz oğlu, öz şeyini edin, endedenden beş fazla fedakarlığı var. Bu bir yetim kalan bir çocuk bir gidip de bir kardeş karısı bunu böyle 30 sene, 35 sene üstünü bez asbabı yıkayarak evveli sabunda yiyordu, kilinen, milinen bunların ayrı babamı, o dört tane kalan çocukları onları da ayrı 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 gelin etti. Olsun, ruhun şad olsun, yattığın toprağın bol olsun, öte dünyada Allah cennetin yeri olsun. Allah'a ısmarladık. Güle güle yat, gelmek üzere yanına. Yerimi de hazırladım yanına. Uyan hey derdine yavrum, uyan hey derdine yavrum, yandım uyan. Camlı odalardan, yüksek konaklardan sardım uyan.